İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın. Güzel bir gün. Tam böyle kıvamında şurup gibi bir gün. İş yapınca terleniyor ama hani böyle yaz terlemesi gibi falan değil. Gündüzleri hava ısınıyor ama akşam olduğunda ille de şöyle bir sobayı yaksan iyi olur modu geliyor. Ben hala yakmadım, direniyorum soba yakmamaya. Yani seviyorum o serinliği hissetmeyi. Giyiyorum üzerime polar ceket, ayağımda çorap falan. Öyle oturuyorum. Yatınca zaten soğuk odada yatmak güzel. Bir de taş ev olduğu için taşlar daha soğumadı. Onun için de evin içi gayet korunaklı oluyor. Onun da etkisi var tabii ki sobayı yakmamamda. Evet, bir yandan böyle ceviz toplamaya çıktım her sabah. Şöyle bir bahçeyi turluyorum bir sabah bir akşam. Bir sepet toplamıştım. Şimdi şunları yolunca bir baktım. Daha kenarda köşede var. Gözümüze çarpmayanlar oluyor. Sonradan fark ediyorsun. Aa diyorsun, ben buradan geçmiştim zaten. Yalnız bazılarında böyle işte kurt delikleri oluyor. Bu mesela ölüdür diye düşünüyorum. Yok bak, ezemedim. Şimdi normalde bizim cevizler bazı ağaçlarınki çok ince kabuklu. Mesela bu ağacınki ilk kez bu yıl bu kadar güzel verdi. Biraz daha kalın kabuklu ama iriliği güzel, fena değil, orta boy.
İnce kabuklular çok iri boy, bayağı böyle avucunun içinde tutuyorsun. Ama buradaki en yaşlı ağacımızın boyu çok minik. Onun için zaten bu aşılanacak bu yıl. Aşılanacak ağaçları da bir yandan böyle zihnimde belirlemeye başladım. Hiç vermeyen ağaçlar var. Yani 3 yıldır hiç ürün alamadığımız ceviz ağaçlarımız da var. Zeytine gidiyor hep dilim. Evet. Onlar aşılanacak. Bu da çok yaşlı olduğu için aşılanacak. Ama çok güzel yer, az ama çok lezzetli yerli cevizlerin olduğu ağaçlar kesinlikle kalacak. Şimdi mısırları söktüm. Sökmeye başladım nihayet. Ben kökleyerek söktüm ama tabii koyunlar o kökleri yemeyecek. Onun için şimdi gidip soracağım bakayım. Tahrayla onları kesip kesip mi getireyim yoksa böyle getireyim kurusun yerler mi? Hasanlara bir sorayım bakalım. Gerçi buradan da aralardan nasıl taşıyacağım bilmiyorum. Şimdi bahçenin her tarafı sökülmediği için hala aralardan geçiş zor. Ha, oraları niye sökmüyorum daha? Niye sökemiyorum? Çünkü daha domatesler var. Tamam, böyle yeşil haldeler ama şöyle pembeleşmeye başladığında bu mesela bugün de dursun. İnşallah tavuklar gagalamadan yakalarım. Ama yarın onları alırım, koyarım kenara. Kenarda olgunlaşıyor. İçi de kızarıyor. Sonra dün ablam mesaj atmış, diyor ki o salatalıklara iyi sahip çık. Kilosu 50 lira Adana'da bile. Adana'da bile böyleyse hakikaten iyi sahip çıkmak gerekir ama yani ne kadar sahip çıkarsan çık artık zamanı geçiyor. Bir kırağıya bakar hepsi. Salatalık dün 2 tane kopardım. Bugün üzerinde yok ama çiçeği var. Yani o çiçek de tek tük de olsa hala salatalık vermeye devam edeceğim haberini veriyor. Maşallahı var ve bu askılama sisteminden, yani yavaş yavaş ben bu yıl neyden memnun kaldım, neyden kalmadım onu da anlatayım. Bu kartonlama işinden çok memnunum. Zaten 3 yıldır yaptığım bir iş ve gerçekten otlanma konusunda da çok rahat ettirdi beni. Ha, ara çapa aldık. Hani bunlar olmasaydı araları çapalardık yine. Ama bunların yarattığı o nemlilik hali suyu da daha az kullanmayı gerektirdi. Onun için artık suyun gitgide azaldığı dünyamızda bu çok değerli bir şey oldu. İnşallah önümüzdeki yılda bu kadar kartonum olur. Sağ olsun bu yıl Ebru Hanım, Ebru Minders Atölyesi'nin kurucusu. Bu kartonların yani %90'ını diyeyim Ebru Hanım verdi. O toparlamış sağ olsun. İşte ondan geldikçe ben de rahat rahat serdim. Çünkü az buz bir karton gerekmiyor. Hani öyle gideyim marketten bir kucak alıp geleyimle olacak şey değil. Çünkü böyle göründüğüne bakmayın, baya baya çok gerekiyor. Mümkünse de öyle bir küçük bisküvi kutuları falan değil de büyük kartonlar, büyük kolilerin kartonları çok daha kullanışlı oluyor. Çünkü küçük parçalar hani yere yapışana kadar rüzgar estiyse uçup kalkabilir. Ama büyük parçalar kalkmıyor öyle. İlk sulamadan sonra onlar zaten toprağa yapışmış oluyor ve nemi koruyor. Evet, diyeceğim bundan memnunum. Sonra ben ilk ekim dikim yaptığım zaman komşular bana dediler çok aralık bırakıyorsun, çok seyrek kalıyor, yeri heba ediyorsun. Ben de geçen yıl tamam deyip onların dediği gibi araları doldurmuştum. Bu yıl doldurmadım ve doldurmadığım için de çok memnunum. Yani bakıyorum sadece sıra araları değil, dikim aralığı da bence bu aralık gayet güzel. Yani önümüzdeki yılda araları 1.10 gibi hatırlıyorum. Yani 1-2 kazığın ucuna ip bağlamıştım o mesafede. Hem uzun bir ip vardı, yani iki kazıkta uzun bir ip vardı. O sıra uzunluğunu belirlemek hiza içinde. Bir de aralık belirlemek için vardı. Böylece sıralamada, mesafede veya işte hizalamada bu yıl sorun yaşamadım. Bir tek yerde ipi çekmemiştim, bulamadım ve bir şey oldu. Orada bir yamulma olmuştu. Evet, burada da sırıklar kullandım fasulyede. Ama şunu gördüm. 2 metrenin üzerinde sırık kullanmak gerekiyormuş. Çünkü tabii elimde o kadar sırık olmadığı için bunlara mecbur bunu yaptım. En güzeli ip askı. Ama ipte de şöyle bir şey. Biz inşaat telini gererek kullandık. İnşaat teli zaman içinde esneyebiliyor, kırılabiliyor. En güzeli mümkünse çelik telle askılamak. Yani çelik teli gerip ondan sonra onun üzerine bu balya ipi denilen ipleri atmak. Hatta o iplerin de ucuna, burada komşum Sami abi de gördüm. Bitkinin tutunması için bitkinin dibine doğru hani bir dal parçasına bağlıyor ipi.
Ondan sonra o dal parçasını toprağa saplıyor. Böylece daha da gergin olmuş oluyor. Ben ne yapmıştım? İpleri olduğu gibi bitkinin dibine koydum. Ha, sarılmadı mı? Sarıldı. Onda da sarıldı. Evet. Bir de bu yukarıdan ip askılama işini yapmayı düşünen varsa mutlaka yatay olarak da o iplerin hani bir önden bir arkadan, birinin önünden geçirdiysen birinin ardından geçirerek şu yatay ipleri atmak gerekiyor. Ha, zorunlu mu? Değil. Yani yere sapladığınızda o dal parçasıyla o zaten hani ipi tutar ama bitki yine de aşırı rüzgar olduğunda zedelenebiliyor. Ama bu yatay ipleri yaptığım zaman hiçbir şekilde benim bitki duvarım rüzgardan etkilenmedi. Savrulmalar yaşamadı. Yani her yıl bir şeyler öğreniyoruz. Birbirimizden öğrendiklerimiz var. Deneyerek öğrendiklerimiz var. İşte bu zaten bahçede heyecan verici olan şey. Hani her yıl aynı şey, her yıl aynı şey olmuyor. Öğretmenlik yılımda öğrencilerin çoğunlukla söylediği bir laf vardı. Öğretmenim giriyorsunuz, her yıl aynı konuları anlatıyorsunuz. Sıkılmıyor musunuz tekrardan? Ben de onlara dediğimi size de diyeyim. Her yıl aynı konuyu anlatıyorum ama aynı kitleye anlatmıyorum. Onun için de her yıl yenilenmiş olarak anlatıyorsunuz. O kitlenin algısı, o bakışındaki işte farkındalık veya algılayamadığını fark edip başka bir yoldan anlatma çabası. Bütün bunlar o rutini kırmış oluyor. Bahçede de öyle. Her yıl yeni bir şey deniyorsunuz. Böylece her yıl heyecanla acaba şimdi nasıl olacak? Yararlı mı, zararlı mı yaptığım şey, o heyecanı yaşayabiliyorsunuz. Evet, bu fasulyeleri de böyle beyazladığı zaman toplayıp toplayıp kenara alıyorum. Orada kuruyor. Bunlar kuru fasulye.
Evet. Bu da depoya kalkacak. İşte hayvanlarımız için, özellikle köpekler için kemik kaynattığımda içine böyle bayat ekmekler koyuyoruz. Seviyorlar. Böyle kıtır kıtır yemeği de seviyorlar. Bunları böyle tireden çuvalla alıyoruz. İyi oluyor. Yani bir sadece mamayla beslenmesi doğru değil hayvanların. Ev yemeklerine falan da ihtiyaçları var. Çünkü bunlar hani ev içinde beslenen köpekler değil. Doğal beslenmesi de gerekiyor. Özellikle balkız bağlı ya, onu bile geceleri saldığımda hani etraftan bulduklarını da yediğini fark ediyorum. Yani damak tadı onun ona göre. Kendi cinsine göre. Neyse işte. Yani hayvanlarımıza vermek için böyle bir çuval alıyoruz. Bunlar bize ne kadar yetiyor? Birkaç ay yetiyor. Fırsatımız oldukça bir torbada böyle simit var, <laughs> gevrek. Bayatlamış olan gevrekleri, işte ekmekleri alıyorlar. Fırınlıyorlar ama. Yani sadece bayat ekmek olarak koyduğunuzda o küflenebilir. Ama bunları satan kişi fırınlıyor. Fırınlandığı için de artık içleri kupkuru, sağlam kalabiliyor. Bahçede işler baharda, yazda daha yoğundur, kışın iş mi kalır diye düşünenler yanılıyorlar. Çünkü toparlamalar başladığı zaman özellikle kışa hazırlık, evet Ağustos ayında, Ağustos sonu, Eylül ayında daha yoğun oluyor ama şimdi Ekim ayında da hala toplanacak, ayıklanacak, kaldırılacak şeyler var. Onlar bittikten sonra da ne olacak? Bu kez bahçe sökülecek, temizlenecek, o ipler, teller, işte sırıklar hepsi destelenerek ayrılacak, konacak, düzen sağlanacak ki baharda rahat edebilelim. Evet, kuru fasulye olacakların içlerini artık çıkarıp yeni toplayacaklarıma yer açmak için bunları ayıklayıp bir kenara koymam gerekiyor. Biraz da böyle iç olarak kurusun. Tabii kabuklar ne olacak dersek, kabuklar da Tabii ki koyunlara gidecek. Yani hiçbir şey heba olmuyor bahçede. Bahçede iş yapmanın güzel yanlarından biri de aman döküldü saçıldı derdiniz olmuyor. Çünkü dökülse de saçılsa da orayı hemen süpürdüğünüzde toprağa karışıveriyor her şey. Çünkü yapay olan bir malzeme kullanmıyorsunuz. Yani şu kabuklar yere de atsanız zaten gübre olup toprağa karışacak. Ama koyunlara yem olacaksa tabii ki bir canlının yemesi önceliğimiz oluyor. Önümüzdeki yıl sadece bu fasulyelerden ekmeyi düşünüyorum. Çünkü hem kuru fasulye olarak yenebiliyor hem taze fasulye olarak. Yani taze fasulye olarak pişirdiğimizde de çok lezzetli. Araya işte böyle <laughs> bunlar da karışmış ama bunlar da güzel. Ben geçen yıl bunların tanelerinden kuru fasulye pişirmiştim. Hatta ayıklarken kimdi? Komşulardan biri dedi, ay olmaz dedi. Dedim vallahi olur, niye olmasın? Çok da lezzetli olmuştu. Oh, nasıl güzel. Oo, kokusu da var. İyi iyi. Ah, havalar böyle bir serinleyiverse birazcık güller hemen coşmaya başlayacak. Evet, götürüp şunu şimdi koyunlara veriyorum. Bal kızım, bal kızım. Bal kızım da bal kızım. Buradan bir gıt gıt gıdak sesleri geldi. Acaba buraya mı yumurtluyorlar? Ya bir tane yumurta aldım bugün. Yani dün de bir taneydi. Hadi ben yokken de ama zaten en fazla 2 tane yumurtlamış. Bunları biz dışarı saldık. Bunlar bir yerlere mi yumurtladılar? Hani tamam, havalar soğudukça azalır yumurta denir ama havalar henüz o kadar soğumadı ki. Akşamları soğuk. Demin burada gıdakladı durdu ama yok. Olsa görünür. Şunun aralarına falan bir bakayım. Yok. Bak hepsi aportta bekliyor. Nereye yumurtladınız ya da niye yumurtlamıyorsunuz? Hı? Anca cüp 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 yiyin. Bak yeni buğday aldım. Vallahi bir çuval buğday aldık. Dün 650 lira. 50 kilo. Zarardayız.
Yani taze yumurta yiyelim, sağlıklı yumurta yiyelim derken fena halde zarardayız. Hala <laughs> yumurta var mı diye bakınıyorum. Ama yok. Bu ayvalar da patır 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 dökülüyor. Yumurtladın mı? Hayır. Yumurta yok. Sahte yumurtalar duruyor. Ya fenasınız. Civcivler nerede? Haydi. Gel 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 gel. Ay sesleri de yok hiçbir yerde. Dördü birden. Anne de yok. Hayda. Vallahi yok civcivli tavuk. Balkız. Ama burada olsa bir tüyler müyler olur. Yok. Ama bahçede yok. Gel. Aa. Dur ya cız cız. Miyav miyav miyav. Aa. Yok, hiç civcivlerin sesi de yok ortada. Allah Allah. O zaman anneleri de olmadığına göre hep beraber bir yere gittiler. Ay eşekler. Hay eşekler. Hiç sesleri de çıkmıyor. Hii, kabağı halletmişler.
Bak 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 bak. Aa, kocaman kabak vardı burada bak. Ondan sesleri çıkmıyor zibidilerin. Öf, ödüm koptu vallahi. Çünkü komşuya kahveye gitmiştim. Gene bir saat kadar yoktum bahçede. Dedim ki aman gene mi o kara köpek geldi aldı. Ama bir yandan da diyorum ki mantıksız, hani birini alsa öteki kalır. Şşş. Bu kabağı kim yedi? <laughs> Hepimiz yiyecekler şimdi. Hey. Hadi yuvanıza bakayım. Akşam oldu. Göz kulak ol yavrulara. Didikleme. Göz kulak ol. Heh. Hadi girin artık siz de. Ha, şunların köklerini kesecektim bak. Gideyim makası alayım da geleyim. Köklerini kesip öyle vereceğiz. Kuzuların, koyunların teknesine koyacağız. Hasan dedi dışarıdan koyarız bir şey olmaz dedi ama kökü kesersek tekneye koyabileceğiz. Önemli bir şey değil. Şimdi bir tabure alırım altıma. Otururum orada tık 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 tık. Hemen keserim. Ha, bunları da kökleyeyim. Bak bak bak. Bayılıyor önümden böyle ok gibi fırlasın. Eşek sıpası. Fasulyeleri de ayıkladım. Bunlar kuru fasulye. Şurada tabure, makası da alalım cız cız. Hadi gidelim. Bunları şimdi el arabasına doldurup götüreyim. Ve sizlere de İzmir Bayındır Alankıyı'dan iyi akşamlar diyeyim. Hatta iyi akşamlar dedikten sonra da şöyle sonbaharın renklerini artık göstermeye başlayalım. Hepsinde değilse de bazı ağaçlarda o renkler kendini göstermeye başladı. Biz sonbaharız diyor artık.
Ama bir yanda hala <laughs> ilkbaharın coşkusuyla böyle kendini ilkbaharda sanan çiçekler, bir yanda yapraklarını sarartmış ve yerlere saçlarını uzatmaya hazır ağaçlar. Bir gün daha böyle bitti Alankıyı'da.